Hepiniz hoş geldiniz sayın seyirciler. Harika bir bölüm ile karşınızdayız. Kaslı daireden son çıkan kazanır yarışması başlıyor. Evet, bugün her aileyi bir kişi temsil edecek. Fakir Bey ailesini temsil edebilmek için her gün spor salonuna gitti ve delice spor yaptı. Bugün fakir ailesini temsilen o yarışıyor. Diğer yandan Zengin Bey de yoğun antrenman programıyla çok fazla kas yaptı ve bugün de zengin ailesini de o temsil edecek. Ve son olarak Kerem Komiser. Kerem Komiser hem suçluları yakaladı hem de spor salonuna gidip ağırlık bastı ve gördüğünüz bu kaslı vücuda ulaştı. Bugün Kerem Komiser ailesini de o temsil edecek. Ve son olarak da herobrine, yani kaslı herobrine, kaslı herobrine hep kaslıydı. Evet, uzun süredir kaslı, yani yıllardır kaslı. Ve ailesinden de iz yok, ailesi kim bilinmiyor. Evet sayın seyirciler, bugün bu dörtlü yarışacak. Ve siz de kimi desteklediğinizi hemen şimdi yorumlara yazacaksınız. Sizce bu yarışmayı kim kazanır? Herkes fikrini hemen şimdi yazıyor. Ve tabii ki de videoyu beğenip abone olmayı da unutmuyor. Hazırsanız şimdi beğeni butonu çökene kadar beğeni atıyoruz. Hadi bakalım, işte böyle başarıyorsunuz, harikasınız. Ne, yoksa abone olmayanlar mı var? Hemen abone olsunlar. Çünkü yarışma birazdan başlayacak. Evet arkadaşlar, bu kasları yapabilmek için çok ama çok uğraştım. Bu yüzden bana oy vermeyi sakın unutmayın. Bana oy verirseniz kazanırsınız.
Arkadaşlar bana oy verin. Buradaki en kaslı ve en güçlü her zaman benim. Fakirden daha fazla çalıştım. Bana oy verirseniz kesinlikle kazanırsınız.
Arkadaşlar ben hem kas yaptım hem de işe gittim. Kas yaparken de bir ton suçlu yakaladım. Bu yüzden ben daha iyi antrenman yaptım. Bana oy verirseniz pişman olmazsınız. Desteklerinizi bekliyorum.
Merhaba, ben hep kaslıydım. Sürekli birilerini dövdüm. Arada sırada fakirle zenginle dövmüşlüğüm vardır. Hatta bir keresinde Kerem komiseri bile dövmüştüm. Neyse ben bu serserilerden daha güçlüyüm. Bu yüzden bana oy vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum.
Evet sayın seyirciler, yarışmacıları dinlediniz. Ve hemen herkes şimdi tarafını seçiyor. Bakalım bu yarışmayı kim kazanacak, ben de çok merak ediyorum. O halde yarışma başlasın. Hepinize gününüzü göstereceğim. Bu yarışmayı ben kazanacağım. Evet arkadaşlar, sakın çaktırmayın, tamam mı? <clears throat> Zengincim, abicim nasılsın?
Bak fakir, bir oyunun içindeysen seni mahvederim. Benden uzak dur, tamam mı?
Yok abicim, sakin ol ya, bir şey yapacağımdan değil yani. Abi ben çok merak ettim. Sen bu kası nasıl yaptın ya? Şu kaslara bak, çok iyisin gerçekten.
Gerçekten mi?
Tabii ki de abicim, şu kaslara bakar mısın? Kolların kaç santim ya?
Yani en son ölçtüğümde
46,5 mu neydi?
Vay canına, harikasın.
Sağ ol fakir kardeşim, sen de fena değilsin yani.
Teşekkür ederim. Ama ben biraz yardım aldım.
Nasıl yani, ne yardımı aldın?
Tamam, sana göstereceğim ama aramızda kalsın, tamam mı? Hop, işte burada. Bu bir ilaç. Bu ilacı alıyorsun, açıyorsun ve normal kasının 2 katı kas veriyor.
Ne? Fakir sessiz ol, Kerem komiserler duymasın.
Siz ne konuşuyorsunuz aranızda öyle?
Evet, söyleyin de biz de bilelim.
Ya sizi ilgilendirecek bir şey değil ya, abimle benim aramda.
Evet fakir kardeşim, onu bana verir misin?
Ama ya bu biraz pahalı abicim.
Ya önemli değil, sen ver onu bana.
Tamam, al bakalım hadi ama aramızda kalsın, tamam mı? Hop, işte böyle. Sen şimdi görürsün zengin abicim.
Evet arkadaşlar, şimdi olduğumdan daha kaslı olacağım. Hemen kullanayım şu makineyi. Evet bakalım, işte burada. Bu ne acaba ya, böyle herhalde protein tozu gibi falan bir şey herhalde. Şimdi açıyorum bu makineyi, çok kaslı olacağım. Hop işte böyle, lan ne oluyor anneciğim, olamaz bu ne böyle. <laughs> Hayır, yer çekimi aletiymiş bu. Lan nereye gidiyorsun? <laughs> Hayır olamaz. Arkadaşlar ne oluyor? Olamaz, yarışmayı kaybettim, olamaz. Şunu kapatayım şöyle. Of olamaz, yarışmayı kaybettim.
Sayın seyirciler, bir son dakika gelişmesi, bu inanılmaz bir şey. Zengin Bey Fakir Bey'in oyununa geldi. Yer çekimi aletini kas yapma aleti sandı ve uçarak daireden uzaklaştı. Böylelikle yarışmadan diskalifiye oldu.
Olamaz, of baba ya, niye kullanıyorsun o aleti?
Olacağı buydu zaten, yürü Rüzgar, gidiyoruz. Vay sinsi fakir vay. Şu yaptığını görüyor musunuz? Sana iyi bir ders vermenin zamanı geldi galiba. Fakir, yaptığın hareket gerçekten çok akıllıcaydı. Tebrik ederim. Sağ ol Kerem komiser ama sen yine de bana fazla yaklaşma ya. Niye ya, Allah Allah, korkuyor musun benden? Kesin bir şey planlıyorsun yani. Yok canım, daha neler, ne planlayacağım ya, Allah Allah. Alt tarafı yanımda biraz su getirdim ve susamayayım burada diye. Sen de ister misin su? Aslında çok iyi olurdu. Ama yok kalsın, sonra kesin başıma bir şey gelir, içmeyeceğim. İyi sen bilirsin ya, Allah Allah, ben içiyorum, ondan sonra bak su kalmayınca ben de istiyorum deme bak. Yok yok demem. İyi bakalım. Ya da Kerem komiser, evet bir yudum verirsen çok iyi olur ya, çok susadım. Tamam tamam veriyorum, dur şöyle geleyim çünkü çizgiyi geçmek yasak biliyorsun, burası iyi galiba. Hazır mısın, veriyorum, al bakayım fakir, güle güle, işte bu kadar gidiyorsun. Tamamdır, hemen şunu da şöyle koyduk mu? Sayın seyirciler, buna inanamıyorum, Fakir Bey eleniyor. Bu nasıl olur Kerem komiser, kandırdın beni. Fakir Bey yarışmadan elendi. Böylelikle fakir ailesi de diskalifiye oldu. Of baba ya, buna nasıl kanarsın? Evet fakir ya, buna nasıl kanarsın?
Ne güzel yarışmayı biz kazanacaktık.
Artık çok geç, yürüyün fakir, gidiyoruz.
Evet sayın seyirciler, geriye iki yarışmacımız kaldı. Biri kaslı herobrine, diğeri de kaslı Kerem Komiser. Zengin Bey yer çekimine yenik düşüyor. Fakir Bey de suda boğuluyor resmen. Tabii ki de son ikiye geçerken heyecan doruklarda. Kerem Komiser mi kazanacak yoksa kaslı herobrine mı? Hadi Kerem, başarabilirsin. Hadi babacım, seni destekliyoruz. Hiç boşuna bakma herobrine, senin oyununa gelmeyeceğim. Bu yarışmayı kazanacağım.
Tabii Kerem komiser kazanabilirsin yani, ben sana bir şey demedim ki.
Bu yüzden seninle konuşmama kararı aldım.
Tamam ya tamam, konuşma Allah Allah. Sanki bir şey dedik, şuna bakar mısınız? Neyse ben planıma geçeyim hemen. <clears throat> Evet neredeydi bakalım bu iksir? İşte şurada. Tamam bakalım. Hemen şöyle gidiyorum. Hop şöyle atayım. Tamam. Kerem komiser senin şuraya benim iksir düştü. Tam içecekti, verir misin onu bana?
Ha, ne iksiriymiş lan bu, ne iksiriymiş? Bak bana tuzak kurmuyorsun değil mi?
Yok ya ne tuzağı, o benim kaslı olma iksirim. Evet Granny'e hazırlatmıştım. Lütfen onu bana verir misin?
Kaslı olma iksiri mi? Şimdi anlaşıldı herobrine senin nasıl kaslı olduğun. Antrenman yapmıyordun öyle değil mi?
Bazen yapıyordum ama Granny bana bu iksiri verdi işte. Lütfen onu bana verir misin? <laughs> Lütfen bak lütfen.
Sen orada bir dur bakayım önce. Ne yani, şu iksiri mi istiyorsun? Bak işte burada.
Evet bak ver lütfen, son şişe bu. Bu iksiri yapmak çok uzun sürüyor.
Demek öyle, anlıyorum. Yani bu iksiri içeceksin ve çok kaslı, çok güçlü olacaksın.
Aynen öyle.
Aklıma bir fikir geldi. Niye bu iksiri ben içmiyorum?
Ne Kerem komiser, o benim, lütfen içme, aç gözlük yapma bak, ver onu bana.
Bana ne? Benim daireme düşürmeseydin tamam mı? Ben bu iksiri içiyorum ve senden çok daha güçlü olacağım. Yarışmayı kazanacağım herobrine. O yarasın. Ha, ne oluyor lan? Olamaz. Hayır, ne oluyor? Kaslı oldum mu? Dünya dönüyor. Hayır, başım dönüyor. Neler oluyor? <laughs> Hayır, neredeyim ben? Burası da neresi? Anneciğim, ne oluyor? Sayın seyirciler, benim gördüğümü siz de gördünüz mü? Kerem komiserin başı döndü ve dairenin dışına çıktı. Of, dünya dönüyor. O tavukların orada ne işi var? Aha, uçan inek mi olur ya? Ne oluyor lan bana? <laughs> Kafam hayır. Of Kerem ya, of ya. Niye bilmediğin iksirler içiyorsun? Evet babacığım ya, kaybettin yarışmayı. Evet sayın seyirciler, o halde sonucu biliyorsunuz. Kazanan kaslı herobrine oluyor.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Tezahürata hiç gerek yok. Ben kazandım. Sakin olun, hiçbir sorun yok. Ben kazandım.
Evet ama Herobrine'in ailesi yok ki. Oyamaz, yalnız başına mı kutlayacak?
Evet kazandım ama artık gideyim ben ya. Nasılsa kutlayacak bir ailem de yok zaten.
Evet sayın seyirciler, herobrine kazandı ama kimsesi olmadığı için yavaşça yarışma alanından ayrılıyor. Bu gerçekten üzücü bir durum.
Önemli değil sunucu bey. Ödülümü bir ara yollarsınız. Ben artık yola koyulayım. Maalesef ki ailem yok. Hadi hoşça kalın. Ben gidiyorum. Ödülümü de ya da ödülümü fakirlere verirsiniz. Tamam mı? Ben gidiyorum.
He? Olamaz. Siz?
Sen yalnız olduğunu mu sandın herobrine?
Evet, biz senin aileniz.
Gerçekten kazandığın için tebrik ederiz herobrine.
Çok başarılıydın herobrine amca, seni çok seviyoruz.
Ne? Gerçekten mi? <laughs> Şimdi ağlayacağım. <laughs> Çok teşekkür ederim. Ailem varmış benim. <laughs>
Evet, her zaman yanındayız herobrine amca.
Çok sağ olun. Duygulandırdınız beni.
Herobrine, tebrik ederim dostum.
Sağ ol Kerem komiser, sağ ol. Seni de yendik ama kusura bakma yani. İnanamıyorum. Gerçekten çok mutluyum. Kazandım ve ailem de yanımda.
Tüm Minecraft Fatih ailesi yanında herobrine.
Ne diyeceğimi bilemiyorum. Aynen öyle. Sizi gördüğüme çok mutlu oldum. Benim için buraya kadar geldiniz. <laughs> Çok sağ olun.
Evet sayın seyirciler, çok duygusal anlar yaşıyoruz. Kaslı herobrine yalnız değil, onun ailesi bizleriz. Her like kaslı Herobrine'a bir helal olsun olacak. Hadi bakalım ailemizin gücünü gösterelim. Bizi izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederiz. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Abone olmayanlar da hemen abone olsun. Bu bölüm de böyle güzelce bitti. Hoşçakalın, güle güle Minecraft Fatih ailesi. Bay bay.